Herkese merhaba ve günaydın. Bugün bebeğimiz 7 günlük oldu, yani tam bir hafta oldu. Aslında bebek için kontrol vardı, hastane kontrolü, ama pandemiden dolayı onu götürmeyeceğim. Yani getirmeyin dediler pandemiden dolayı. Bir sorun görürseniz getirin dediler. Allah şükür iyi. 3 günlük olduktan sonra sütüm geldi. O zamana kadar işte mama takviyesi falan vermiştik. Ondan sonra başka bir problemi yok şu an. Arada bir gaz sancıları oluyor. Arada bir işte uyumuyor falan ama yine atlatıyoruz. Şu an saat 10 ama ben çok uykusuzum çünkü iki çocuk olunca gündüz bebek uyuyor, <laughs> gece kızım uyuyor. O yüzden böyle günde 4 saat, 3 saat, 4 saat falan. Hani kızım yanımda yardımcı olacak insanlar var ama kızım ne olursa olsun uyutmuyor yani gündüz. Geliyor, bebeği çok seviyor. Hani zarar vermek değil aslında, kardeş kıskançlığı olmadı şükür. Ama çok seviyor kardeşini ve çok fazla böyle kucağına almak istiyor. Biz yine kendimiz tutarak veriyoruz ama o hep almak istiyor. Durmadan geliyor, öpmek istiyor. Öpmesine de müsaade ediyoruz ama hani tek bırakamıyoruz. Çünkü hani o da çocuk sonuçta, bilmeden zarar verebilir. Üstüne çok böyle yükleniyor öperken falan. O yüzden hep peşindeyiz. Hani biz de Buğra'yla birlikte sabah gündüz falan uyuma ihtimalimiz yok. Çünkü uyurken hemen yanımıza geliyor ki hiç öğlen uyumayı denemedim. Kızım yok. Kızım uyanıkken ihtimalim yok yani. Ben ama kontrole gideceğim. Annemle ablam var. Buğra'yı annem bakacak. Ablam da Mihrimah bakacak. Süt sağıp gidebilirim. Ya da o ilk 3 gün sütüm gelmediği için evde mama vardı. Ben gelene kadar mama verebilirler. Belki de uyur. Yani 3 gidip gelmem belki 1 saat, 1,5 saat sürer. Acıkmaz belki emzirip gittikten sonra. Şimdi uyanmaya başlıyor. Öyle yani 2-2,5 saatte, 3 saatte bir falan uyanıyor. Emziriyorum. Sarılık olmaması lazım zaten. Sık sık emzirmek lazım. 3 günden sonra işte bir 4. gün de galiba bir kere mama verdik. Hani çok fazla böyle sütüm gelmediği için. Daha da mama vermedik ama günde bir kere vermeyi şöyle düşünüyoruz. Çok küçük olduğu için kendi toparlasın diye günde bir kere geceleri mama verelim dedik ama gerek kalmadı şu ana kadar. Çünkü emziriyorum ve doyuyor. Doyduğu için de gerek kalmadı. İnşallah böyle de devam eder. Çünkü hani süt gelip sonra gitme ihtimali bilmiyorum var mı? Kızım da olmadı.
Şimdi ben uyanacak. Onunla ilgileneyim. Kızımın kahvaltısını falan verdik. Kızım yedi. Ondan sonra da artık öğlenden sonra falan galiba çıkarım. Giderim hastaneye kontrole. Bu arada bant yapıştırırlar. Böyle su geçirmeyen bant. Sezeryan olanlar bilir. O bandı biz çıkaracağız dedi. Hala o bant duruyor. Benim sağlık durumum bu arada Allah'a bin şükür çok çok iyi. İşte hastaneden çıktıktan sonra, eve geldikten sonra bana yat dediler. Ben dedim ki yatmayayım, ne kadar hani yatarsan o kadar geç iyileşirsin diye okudum, duydum. Ve hiç yatmadım neredeyse, hani oturdum. Emzirdim çocuğumu. Kızımla bile ilgilendim ama yatmadım ilk günden itibaren. Hani hafif sızılar oldu ama böyle ileri düzey ağrı beni böyle aa ölüyorum diyecek şekilde bir şey olmadı. İlk doğumum normaldi. Hani doğum hikayemi izleyenler biliyor. Bu da sezeryan. Sezeryan olmasının sebebini de söyleyeyim. Bel sorunum vardı benim. Hani bel ağrılarım vardı. İşte ilk doğumumdan sonra daha ilerledi. Hatta ben doğumdan sonra bir hafta boyunca felçli gibi gezdim. Çocuğu yani kızım 3 kilo 190 gramdı, onu bile kaldıramıyordum. O kadar kötüydüm. Ondan sonra da 7 günden sonra geçti ama yatıyordum, sabah bel ağrısıyla kalkıyordum. Ama sezeryandan sonra hiçbir bel ağrısı yaşamadım. Yani dediğim gibi normal hayatıma neredeyse döndüm tamamen. Sadece hafif dediğim gibi ağrısızı vardı hafif ama o da çok çok kötü değildi. Dediğim gibi hani şimdi sezeryanı övüyor gibi olmayayım. Hani ama bel sorunu vesaire olan bir insan için de kesinlikle sezeryan çok iyi. Normal doğum için de şunu söyleyeyim. Normal doğumu kesisiz yaparsanız normal doğumda bence kolay toparlanır. Çok çok iyi olur bence, ama kesiyle normal doğumda çok zor olur. O yüzden bence doktorunuzla normal doğum yapmayı düşünüyorsanız özellikle görüşün. Kesi istemeyin normal doğumda. Kızımı öğlen uykusuna uyuttum. Oğluşla baş başa kaldık. Hava çok kötü yani, dışarıda yağmurlu. Şimdi altına alacağım. Bu emziği bu arada tuttu. Yeni doğan alışverişimde göstermiştim, böyle uygun fiyatlı bir emzik aldım demiştim. Eğer tutmazsa işte o Philips Avent olsun, farklı markalar olsun denerim demiştim. Bunu tuttu. Biberon olarak da ilk 3 gün mama verdiğimizde normal o ucuz uygun fiyatlı biberonları da tuttu. Bir problem yok. Bu arada şunu söylemeyi unutmuşum. Göbek bağı 5. gün düştü. Erken düştü. Benim kızım da 14 gün müydü? Daha fazlaydı. Yok pardon, daha az olabilir. 10 günde falan düşmüştü. Ondan da kurtulduk. İnsan korkuyor göbek bağına çünkü olduğu zaman kucağına falan almıyor. Bol bol gaz çıkardı ama yine gazı var. Yani biz kızımdan da çok tecrübeliyiz. Benim kızım da bayağı bir 6 ay kadar falan gaz sorunu çektik. Bir de böyle hani hiç çıkaramıyordu. Pardon, çıkarıyordu. Ona rağmen ağlıyordu.
Bunda Allah'tan öyle bir problem şu anlık yok. Şimdi Buğra uyudu ama Mihrim uyandı. Bize dinlenmek yok. Şapkaları sevmiyor, hep şapkaları burada. Bu arada bu beşiği de daha önce söylemişimdir belki. İkiye böldük büyüyebilen beşik. Alt kısmında benim kızımın köşede yatağı var. Şu an yatak odasının köşesinde göstermiyorum. Bunu da bebeğe beşik olarak yaptık. Biraz dağıldı artık ama direkt yatırdım çocuğu. Şimdi gideceğim, biraz da kızımla oynayacağım, ilgileneceğim. Hastaneye bugün gideceğim ama gidemezsem de yarın giderim ama büyük ihtimal bugün gideceğim. Öğlen biraz geçti ama bilmiyorum artık, yani 5'e kadar vaktim var. Belki giderim, bilmiyorum. Baksanıza. Çok tatlışın. Çok küçük, insan hiç kıyamıyor tabii ki böyle küçük bebeğe. Ablası geliyor, durmadan eldivenlerini çıkarıyor. Ellerini görmek istiyor. Ellerini çok beğeniyor. Bilmiyorum, bakalım. Yani şu an en büyük problemim Mihrimah'ın çok fazla böyle gelip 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 böyle üzerine atlamayı dediğim öpmeye çalışıyor. Mesela şuradan doğru şöyle hani sarkarak öpmeye çalışıyor. O yüzden hiç yalnız bırakamıyoruz. Mihrimah peşindeyiz. Yani bebeği buraya koyduktan sonra Mihrimah peşindeyiz ki buraya girecek, girmeyecek korkusuyla. Onlar da geçecek ama şimdi bebek daha geleli çok olmadı. Onda heves ediyor, hevesi var. Sesimi duydu, gözlerini açmaya çalışıyor. En iyisi ben ışığını kapatayım, rahat rahat uyusun. Bizim bu oda çok şey almıyor, güneş almıyor. Gündüz vakti bile ışık açıyoruz. Işık da açık video çekmek için açtım. Rahatsız olmuştur. Size bir de şunları göstermek istedim. Bebek çantamda ve bebek alışveriş videomda söylemiştim. Şu Babyland yenidoğan ıslak mendil şeyin Şok'un markası. Deneyeceğim demiştim. Hani size de söyleyeyim, çok memnun kaldım. Çok iyi. 3 tanesi 12 miydi 13 müydü öyle bir şeydi. Ben kızımda yenidoğan olarak aklınıza gelebilecek her markayı denedim. Prima, Unibaby, işte Molfix, Huggies yenidoğan, hepsini denedim. İlk 6 ay yenidoğan kullandım ve çok paralar gitti, yani pahalı oluyor yenidoğan. Bunu denemek istedim çünkü şu özellikleri, diğerlerinde de hep aynı özellikler var ve çok da memnun kaldım. Hani eğer böyle uygun fiyatlı bir ıslak mendil arıyorsanız yenidoğan ya da çocuğunuz daha büyüktür, hassas cildi vardır. Tavsiye ediyorum bunu. İkinci olarak da şu pişik önleyici krem. Gratis'in markası bu. Bu indirime girmişti. 30 liraydı. 10 liraya aldım ben. Keşke bayağı alsaydım yani. Bundan da çok memnun kaldım pişik önleyici olarak. Kullanıyorum. Yani şu anlık her alt açmada kullanıyorum ama hassaslaştırmak istemiyorum. Çünkü kızımda da her alt açmada kullanıyordum ve çok hassaslaştı. Pişik olduğumda da tam oldu. O yüzden şimdi daha yeni diye böyle 40 çıkana kadar her alt açmada kullanıyorum. Sonra gece yatarken kullanacağım. Şu da yine Şok'un bebek bakım örtüsü.
Bebek bakım örtülerini biliyorsunuz, bazıları küçük oluyor falan. Sleepy'nin en büyük boyda. Bu da Sleepy ile aynı boyda. Bundan da çok memnunum. Bu 10 adet 10 lira bilmem kaç kuruştu. Bundan da çok memnunum yani tavsiye ederim. Uygun fiyatlı hem de kaliteli ürünler bunlar bence. Ben çok memnun kaldım. Hastaneye gittim geldim. Bandajımı aldılar. Dikişler kendiliğinden eriyecekmiş. Hava çok kötü, buz gibi. Şimdi bir markete uğrayacağım. Mihrimah böyle bir şeyler alacağım. Çünkü onu bırakıp gittiğim için üzülüyor. Ona da böyle marketten birkaç bir şey alayım. Sonra da eve gideyim, bebeğim de evde. Şu an insanın aklı kalıyor. Bir tane de kalıyordu. Şimdi iki tane de kalıyor. Hemen markete gireyim çıkayım. Teyzesi kızıma hamur yoğurmuş. Oyun hamuru.
Anne.
Daha sağlıklı.
Anne.
Efendim anneciğim. Bu Maşa'nın afiyet olsun diye bir bölümü var, böyle mantı açıyorlar. Mihrimah da onu taklit ediyor. Kızım şu saçlarına tokayı kaç kere takacağız? Ne oldu, telefonu mu istiyorsun?
Anne.
Efendim aşkım.
Anne. Anne.
<laughs> Kendine mi bakacağım? Hadi hamurlarını şey yap. Aç hamurlarını.
Oo, sen neyle oynuyorsun?
Ağzım da dolu, konuşamıyorum.
Aa, bu hamuru biraz yoğurmalıyız.
<laughs> Maşa'nın taklidini yapıyorum. Hadi aç bak, Maşa açıyor hamurunu.
Maş.
Evet.
Ama ben sihirli sözcüğü biliyorum. Verin bana.
<laughs> Aç bakalım. Oo.
Tertemiz.
Tertemiz mis gibi. Hadi Maşa'yı durduralım. Aa bak, Maşa hamur aldı.
Anne.
Efendim anneciğim. Ben mi açayım? Tamam. Ertesi günden bir güncelleme yapayım. Dün çünkü vlogu kapatmayı unutmuşum. Yani kısa oluyor vlogum. Bundan sonra da kısa olacak büyük ihtimal. Çünkü hani ev kalabalık, ablamla annem var ve onlar ev işini vesaire onlar yapıyor. Ben çocuklarla ilgileniyorum sadece. O yüzden hani çekecek ekstra bir şey yok. Çoluk, çocuk, <laughs> onlarla ilgileniyorum şu an. Şimdi emzirdim. Gazını çıkarmaya çalışıyorum. Gaz sorunları var biraz. Ama gaz damlasına daha başlamadım. Çok kötü olursa başlayacağım. Ben kendime korse de takmaya başladım. Doktor takabilirsin dedi. Bilmiyorum rahatsız ediyor mu? Bazen ediyor, <laughs> bazen etmiyor. Sezeryen yerimde çok büyük acılar, ağrılar yok. Sadece arada bir batma oluyor. O da normal herhalde. Sonuçta içeride de dikişler var. Aha. Bu vlogu da burada kapatayım. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.